Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki ikinci bölümüyle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videoda birazcık coşmaya çalışacağız. İnşallah coşarız. Toplamda beş turumuz olacak. Videoyu keseceğim çünkü bazen iPad'im bir sorun veriyor. Anlamadım arkadaşlar. Her neyse abi. Şimdi e, videoya başlamadan önce sizden bir şey isteyeceğim. Şu anda ekrana yazdım. Söylemeyeceğim çünkü söyleyince ben çok gıcık oluyorum. Her neyse hemen başlayalım. Şimdi zaten map seçiyorlar. Ben de gelip şuradan bir Hotel ikiyi seçmek istiyorum. Hotel ikiyi çünkü seviyorum. I love you Hotel iki. İyi. Neyse. Ee, sunucu durumu güncelmiş. Tamam doğru. Ben de bazen güncel olmuyor falan. Roblox güncel olmayınca tehlikeli oluyor o zaman. Ee, zaten <laughs> bunlar çok pahalı. Bunlar benim beynimi bozuyor. Bozuyor. Gerçekten beynimi bozuyor çünkü. Masumum. Tamam. İlk başta masum olmak kolaydır arkadaşlar. İyidir. Hadi bakalım. Katil olma şansı yüzde üç. Bismillah. Toplamda... Kanka ne yapıyorsun? Dur. Ben... Ben murder olunca o çocuk. Arkadaşlar ben de, benim karakterim neden şişman? Dur ben bir Robux alacağım abi. Ben bir sonraki videoda Robux alabilirim. Ya da almayabilirim de bilmiyorum. Koş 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 koş. Çık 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 çık. Ee, light. Işık. Light Gaming ışık hızında gelir kardeşim. Hemen. Şuradan şöyle. Hop. Ne haber? Ne haber küçücük bebek? Bebek. Allah. Murder mu? Murder mu? Yukarıda. Kardeşim gider misin? Sen murder mısın? Neden geliyorsun yanıma? Gelme. İstemiyorum. Tamam ben çıkıyorum. Korktum ya. Kardeşim korkuyorum korkuyorum korkuyorum. O zaman ben şu turu kazanıp geleyim artık. Şu anda e, turu kazandık. Adam camper çıktı. Bu şerefsiz kedi camper çıktı. Tipe bak. Bu birazcık bana sorun yaratabilir eğer murder ya da şerif olursa. İnşallah sorun yaratmaz. Bu server birazcık değişik bir server. Server iyi mi bilmiyorum ama. İnşallah iyidir. Kötü değildir inşallah. Hadi bakalım. İkinci şeye de geçelim de. Çok yavaş. Sıfır smite mı? Tipe bak. Kardeşim. Tip, tipini ne ya? Kara kedi. Tipe bak. Köpek. Köpek mi kedi mi belli değil. Galiba kedi. Hadi bakalım. Masum tamam. Bu bu şeyde pek ıı, ne denir? Şey olacağını zannetmiyorum. Murder ya da şerif olacağımı zannetmiyorum. Şerif olursam yine kârdır. Hadi bakalım. Aha şerif. Kanka şerif şerif şerif.
Lan bana neden sıkıyorsun? Lan kim murder? Kim murder? Kim murder? Kim murder? Kardeşim kim murder? Biliyor musun kardeşim? Kızım sen elinde neden yürek yemiş gibi dolaşıyorsun? Belki murder. Allah. Demedim ben. Demedim ben. Ya of. Çok şanslı öldüm ya. Adam yan tarafa gidiyor zannettim. Ben direkt üstüne koştum. Neyse sağlık olsun. Ne yapıyor lan? Kara kedi bir işe yara ya. Ya onca anca ortalıkta gezin kara kedi ya. Nerede? Kara kedi ne yapıyorsun? Sıfır Mike. Sıfır Mike. Neyse abi size sıkıcı olmasın diye şu anda gösteriyorum yani. Normalde göstermem. <laughs> Ay çok iyi ya. Çok iyi. Efsaneydi arkadaşlar. <laughs> Efsaneydi. İyi, harika. Good. Bu arada arkadaşlar mesela Robux aldım. Robux'u e, fazla alıp karaktere yatırıp şey mi yapsam? E, bir kısmını karaktere yatırıp diğerlerini de oyunlarda mı harcasam yoksa sadece karakter için mi alsam? Bunu yorumlarda yazar mısınız? Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye ekonomisi pek iyi değil ve Roblox, Robux fiyatları da birazcık pahalı. Evet, gerçekten <laughs> pahalı. Yani mesela bak şunun için kaç, bakın göstereyim ya, bin yedi yüz Robux verir misiniz? Vallahi. Arkadaşlar bence onun ederi var ya elli T L söyleyeyim. elli Robux yani. elli T L yani. Amerika'da olsam şu anda benim bir milyon Robux'um vardı bu arada. Söyleyeyim. Şerif. Oo arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu map'te şerif olmak birazcık sıkıntılıdır zaten, bilenler bilir. Bu map'te şerif ol-, olmak dünyanın en zor şeylerinden biri. Kim? Murder. Abi. Gözünü seveyim, yanındaki adamı neden öldürmedin? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Ben bu çocukla bu çocuk takım. Ulan elime düştünüz lan. Ben şunları bir reportlayıp geleyim. Arkadaşlar şu anda adamları reportladım. Yani bilmiyorum, takımcılık falan şey sinir etme oyuncu falan. Onları reportladım ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bunlar ikisi bir şerif biri murder olması çok şey, murder diyorum. Benim şerif tabancamı aldı. Ondan ikisi biri şey olursa vallahi ben murder olursam vallahi ben konuşamıyorum sinirden.
O ben bir, Aa, ben bir murder olursam onlara yapacağımı biliyorum. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Bunu unutmasınlar. Gerçi her oyunda kazanamayacağız da yani. Hadi bakalım. Aslında benim... Oh tamam. Arkadaşlar bu, bu map'te şerif olmam birazcık daha iyi oldu. Bu burada inşallah onlardan biri yine katil olmaz. Çünkü biri gerçek olmaz. İkisi de aynı anda katil oldu ya. Yani neredeyse aynı anda oldular. Abi ben bunu... Kardeşim. Arkadaşlar ya ben çok şanssız biriyim. Bilenler bilir. Derken yine kedi. Lan yeter kedi ya. Kedi oğlum. Sen nesin? Kedi. Kedi. Nesin kedi? Hı. Hı. Lan. Bu gerçekten tehlikeli bir yer. Lan harbi diyorum var ya, çok tehlikeli. O kız da gitti oraya, halt yiyecek, ölecek. Gelsin o. O, o eceline yiyecek. Arkadaşlar kazanmamız gerekiyor artık bu tur. Gerçekten kazanmazsak çok üzüleceğim. Gel. Gel. Evet. Arkadaşlar gelmiyor adam. Şöyle bir sıkacağım. Abi artık gelsene bir. Arkadaşlar gelsin de şu turu bir... Oha. Kedi bildiğin. Dıt dıt dırı dırı dıt dıt dırı dırı dıt dıt dırı dırı. Kardeşim. Gelirsen bir ağzına ortasına bir vuracağım. Gelmiyor, alnına bir tane vuracağım. Ama yok abi. Ah, çocuk geldi. Ardından o da geliyor. Hadi gel oğlum gel. Gel gel gel, korkma, nerede? Korkak. Nerede o? Abi yeter be. Bence söyleyeyim mi? Bilerek yapıyor. Beni Şerif öldürdü demesinler diye. Ya da bir yerde pusuya yattı, benim gelmemi bekliyor. Sıkılıp aşağı ineceğim. Anladınız mı abi?
Taktik olabilir yani mesela. Ah be vuruyor. Eşeğe bak, gitti oraya. Ben şuna bir cezasını vereyim de geleyim. Lan öl. Arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Son anda öldüm ya. Tipe bak. Tipe bak, kara kedi ya. Neyse, bence bunu kazandık sayabiliriz. Yani. Aynen. Ve şu anda level on bir olduk. Yeppi yeppi yep happy yeppi. Level on bir olduk. Bu da arkadaşlar son turumuza gidiyoruz şu anda. Ben hemen sizi tura ışınlıyorum. bir, iki, üç. Ve arkadaşlar şu anda <laughs> hoş buldunuz. Şu anda geldim. Masumum. Arkadaşlar sağlık olsun. Bir kere iki tane şeref olduk. Bir keresinde kazandık. Bir keresinde kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Ben o en son olduğum şerifte, yani bir önceki turda ben kendimi kazandım diye sayıyorum. Siz de böyleyse yorumlara yazın. Çünkü ben adamı orada tuttum aslında. Adam hani böyle kalıplı dışı olduğu için kazandık. Ee, daha kendime yapmıştı yine. Olsun arkadaşlar. Şu andan itibaren bu videomuz bitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımı, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye dostum.